Gördüm ihanetin verdiği tebessümle yaşayan insanları. Yalan kokan yılan misali lisanları, insanların. Gördüm insanların kalındı cüzdanları, yitikken insafları. Berekete isyan edip yağmursuz geçti martları, nisanları. Sövdüm onlara her defasında değmeseler de bir günaha. Gözü doymayanların bir zamanlar mutluluğu sığardı bir külaha. Güldüm onlara her defasında sevmeseler de beni hala. Dünya meyhanesinde menfaat ön masalarda bugün hala. Ver yansın dünyası, piyonların ardında sen şahsın velhasıl. Bedbahtım münhasır şahsıma, olmaya çalışsam da nesli asım. Ver tatsın zulmü yoksa güzel olur yalan dünyada rüyası. Ben taktım karamsar tacını, bedelini ödedim ve dedim üstü kalsın. Ver yansın dünyası, piyonların ardında sen şahsın velhasıl. Bedbahtım münhasır şahsıma, olmaya çalışsam da nesli asım. Ver tatsın zulmü yoksa güzel olur yalan dünyada rüyası. Ben taktım karamsar tacını, bedelini ödedim ve dedim üstü kalsın. Serzenişler göğü inletirken onların çocuklarının kulağında kulaklık. Bir tarafım uzaydan arsa alır, bir tarafımda kuraklık ve açlık. İçimdeki çocuk ağlarken uyku tutmadı yine bak çünkü tok karnım. Salgınlara da alıştım lakin beşerin yönettiği yarınlara dargınım. Biraz hüzün, biraz nefretle yoğruldu dudağımdan dökülen her cümle. Biraz tütün, bir bardak çay ver oradan, geçecek bugünler üzülme. Beyaz bayrak çeksem biter mi bu hengame ya da bir demet gülle? Ya da silah çeksem tüm zalimlere biter mi ölümler ölümle? Ver yansın dünyası, piyonların ardında sen şahsın velhasıl. Bedbahtım münhasır şahsıma, olmaya çalışsam da nesli asım. Ver tatsın zulmü yoksa güzel olur yalan dünyada rüyası. Ben taktım karamsar tacını, bedelini ödedim ve dedim üstü kalsın. Ver yansın dünyası, piyonların ardında sen şahsın velhasıl. Bedbahtım münhasır şahsıma, olmaya çalışsam da nesli asım. Ver tatsın zulmü yoksa güzel olur yalan dünyada rüyası. Ben taktım karamsar tacını, bedelini ödedim ve dedim üstü kalsın.